Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Eerskraft'ta yeni bir günle karşınızdayım. Bugün arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? Bütün Minecraft Eerskraft bloklarından birkaç tanesini büyük yapmaya çalışacağım. Şu anda görünmezliğim var. Bakın. Şu giden şu ağaç benim arkadaşlar. Bakalım görünmezliğim de bitecek 4 dakika sonra. Görünmezliğim bitiyor. Şöyle tırmanalım. Tamam. Evet arkadaşlar. Şöyle devam ediyoruz. Bakalım neler varmış. Oha lan, neredeyim ben? Çüş. Nerede nereye ışınlandım arkadaşlar? Arkadaşlar bu arada ne yapacağız biliyor musunuz? Şimdi şu Enchantment Table değil de başka bir şey yapabilirim. Mesela chest yapacağız. Arkadaşlar şöyle chest yapacağız. Ben şöyle kamerayı kendime doğru ayarlayayım. Şöyle arkadaşlar chest yapacağız. Bunun için gerekli malzemeler ne? Hemen bir bakalım. Şöyle. Sandık renginde. Sandığın renginde şu mu? Yok, bu değil. Şöyle kenarlarını zaten siyahtan yapacağım. Evet arkadaşlar. Bence budur. Sandığın rengi bence bu. Bu da değilmiş. En iyisi ben wool'lara bakayım. Acaba bu mu arkadaşlar? Bence bundan yapalım. Şimdi ilk önce ne kadarlık yapacağımızı söyleyelim. Şöyle mesela ne yapsam şöyle 8'lik yaparız ya. Bir 8'lik yapalım arkadaşlar. Şöyle şuraya bir su tutalım. Şuraya yapacağım. Tamamdır. Güzel güzel canı gitti. Şimdi arkadaşlar başlayabiliriz. İlk önce ne kadarlık olsun? 8'lik olduğuna göre 8'lik yapalım. Şöyle arkadaşlar o sandığın dibi nasıl? Ha, sandığın dibi için sarı lazım bize. Doğru, bize siyah lazım. Mesela hangi siyah olur?
Black. Bence şu olur. Şöyle bundan 8'lik yapacağım. Ah, hava mı kararıyor evde? Evet arkadaşlar, şunu içelim. Geri görüşümüz. Tamam. Şöyle şuradan başlayacağım. 1, 2, 3, 4. Bekleyin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet arkadaşlar, 8'lik yaptık. Şöyle. Bakın bu 8'lik mi bilmiyorum ama ben bir daha yapacağım yani. Emin değilim bu 8'in bunun 8'lik olduğundan. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aynen bu 8'likmiş arkadaşlar. Şöyle 9. Şöyle de 10 yapalım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Onluk. Tamamdır. Hı. Şöyle arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 8. Bu kadarlık yapacağım. Şöyle 3'ten geriye 2 kala şey yapacağım. Yani chestimizin böyle sandığını yapacağım. Şöyle önden ikilik bırakacağım. O öndeki ikilikle ne yapacaktım? O öndeki ikilikle de chestimizin kulpunu yapacağım arkadaşlar. Yani 5 dakikadır konuşuyorum. Arkadaşlar bu arada bu tarz videoları iki gün boyunca atamayacağım. Yani 2 gün sonra 20 gün atamayacağım. Yani o yüzden birazcık bensiz kalabilirsiniz yeni videolarımda. Ama söz veriyorum, videolar çekmeye devam edeceğim. Ben şimdi Doğru, nereleri karıştırıyorum? Burnumu mu karıştırıyorum? Bakın bu komik oldu. Evet, bu komik oldu arkadaşlar. Her neyse. Tamamdır. Şöyle. Tamam arkadaşlar. Şimdi böyle kaldı. Tamam, o öyle kalsın. Bayağı bir çok oldu ya. Ne yapalım? Bunlardan yapacağız mecbur arkadaşlar. Çünkü turuncu yoktu. Ancak bunlardan alıp yapabiliyorum. Birazcık benzemese de olsun yani. Benzemese de olur. Benzese de olur, benzemese de. Tamam. Şöyle chest'imizi şöyle yapalım. Arkadaşlar acaba chest'in içinde mi chest'lerle doldursam? Bence öyle yapayım yani. Gece daha yeni olmuş. Gecenin körü olmuş arkadaşlar şu anda. Gecenin körü ama ben hala çalışıyorum. Neyse. Şöyle. Tamamdır arkadaşlar. Bakın çok güzel oldu. Şimdi sıra geldi tavanını döşemekte. Şöyle şuradan bir tavanına bakacağım chestimizin. Chestimizin tavanı. Ben bir daha bakayım ya. Belki vardır o bloktan arkadaşlar. Bence bundan yapalım arkadaşlar onun zeminini. Şöyle yukarısında tepesine çıkalım. Tamamdır. Günleri kır.
Hı. Arkadaşlar bu arada çok karanlık oldu. Ben yatıp geliyorum. Evet arkadaşlar, sabah oldu. Şöyle birazcık ses açayım. Tak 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 ses geliyor. Sen gidersin, parke düşüyoruz arkadaşlar. Tıkı tıkı din. Olmadı değil mi? Wow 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 wow. Tabii ki de olmadı. Chest'imizde sadece bir tane şöyle bir şey kalmış. Tamam, o da gitti. E ben nereden çıkacağım? Mahsur kaldım. Arkadaşlar eğer bu tarz videoların devamını istiyorsanız, yani böyle dev bloklar yapmamı, daha fazla böyle videolar gelmesini istiyorsanız beğenin, yorum yapın, kanalıma abone olun ve bildirimleri açın. 1, 2, şuraya yapacağım arkadaşlar. Şöyle ve şöyle. Şurayı şu yünlerle dolduracağım. Hı. Şöyle arkadaşlar gece görüşümüzü de açalım. Evet, gece görüşümüz de oldu. Daha rahat görüyorum. Hı. Şöyle. Arkadaşlar yapıyorum. Vallahi az kaldı. Chest'imizin arkası nasıl bu arada bilmiyorum. Hemen bakalım. Chest'imizin arkası böyle aynı arkadaşlar. Önü. Şöyle chest'imizin önünde şöyle şuralar kabarık. Ha. Tamam arkadaşlar, anladım.
Ne yapacağımı çok iyi biliyorum arkadaşlar. Ama bunların piksel blok olması lazım ha. Arkadaşlar bunların piksel blok olması lazım o chest'i yapmak için. Bakın. Şimdiden birazcık oldu bile. Dur. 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 Şöyle arkadaşlar. Oo var ya çok güzel oldu arkadaşlar. Süper artı süper oldu. Hı hı. Şuralarda dolacak. Uf arkadaşlar çok benzedi o. Acaba şurayı biraz daha mı şöyle yapsaydık? Olmadı. Sadece bir adım şuraya atacağız. Şurayı şöyle koyalım. Tamam. Tamam arkadaşlar şöyle. Ben yanlış koydum. Hı. Şu doğru. Hı. Arkadaşlar şimdi acaba şurayı beyaz mı yapsaydım? Arkadaşlar bakın burayı beyaz yapsaydım var ya şimdi biterdi. Biterdi. Şimdi biter. Vay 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 arkadaşlar şuna bakın. Vay dev chest. Şurayı kapatalım. Sonra videoyu da bitireceğim. Vallahi güzel oldu. Aynen öyle. Aynısı. Mini chest eşittir dev chest. Yani mega chest. Acaba şundan var mı ya? Yokmuş. Neyse arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.